Evet herkese merhabalar, ben Ahmet.
Her şeyi Ahmet yaptı.
Amına kodum götü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pool Live Tour oynuyoruz. Ben Voodoo Play'den Ahmet.
Zaman zaman. Zaman abi.
Salih'i 4 el oldu üst üste yendim ve ben de bir gaz geldi bana, böyle dedim ki yeneceğim ulan bir daha. İşte şimdi oyunu oynuyoruz. Korku oyunları. Daha demin zaten Five Nights at Freddy's çektim, altıma sıçtım. Şimdi Salih sen de.
Ha.
Ya amına kodum. Kayıtta ben heyecan yapıyorum bu oğlum. Yuh. Kastı kendini ibne. Salih'ten dayama döşeme anları. Salih konuşma oğlum. Dikkatini dağıtmaya çalışıyorum o kadar bak.
Dur aga şu anda aga bayağı odaklandım. Ay. Heh.
Şimdi ben atarken sen konuş. Mesaj geldi lan. Bak şimdi.
Bari bak da öyle her şey yap.
Cımbırlap. <laughs>
Gerçekten bunu bu kadar hızlı vursan top masada uçar. <laughs> Harbi diyorum.
Yapma ve profesyonel.
Yaptım bile. Kaldırdı onları.
Hiç hissetmedim vallahi diyeceğim de demedim varsay.
Çırak. <laughs>
Salih. Soktu ya. Aga şu aşağıdaki topu da atsana bir be. Yuh. İbne, İbne kastı kendini ibne. Ulan Salih. Yapma etme. Yapma baba. Bir elle oynuyoruz lan.
Yani oğlum.
Evet arkadaşlar, Salih noob olmasına rağmen yendi. Ben 1 levelim, o 19 level. Play again'de. Bir de onu başlatıyor ya. Bak bak nasıl ince hesaplar yapar.
Bu sefer olmadı.
Tutmadı.
Evet. Yuh.
Nasıl?
Siktir lan. Bal yarak yemiş.
Ahmet ikiledi.
Bal yarak yemiş.
Kral Kurt. Wolf time, Wolf time.
Vur. Yeneceğim oğlum seni. İstediğin kadar iyi oyna. Salih, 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 Salih.
He.
<laughs> Dikkat dağıtmaca.
Siyah soktum lan yanlışlıkla.
Ah salak.
Siyah girdi.
Evet arkadaşlar, böyle bir noob.
Yapma be. <laughs> Hadi hadi. Hadi. Play girdi.
Bak şimdi kardeşim, oyunu öğren. Zımba. Siktir.
Zımba mı?
<laughs> Rımba mı ne bir şey diyecektim ama <laughs> kafam karıştı sonra. Yuh! Siyah top. Bak burada nasıl güzel tatlı tatlı duruyor. Aga biliyor musun, siyah topu ilk önce sokarsan oyunu sen yeniyorsun.
Yapma be.
Yaptım bile.
Profesyonel.
Aa, yenme beni.
Güzel sopa diyorsun ha. Fark ettin mi onu?
Evet be kardeşim, bir tane de gir, beyaz top girse ona razıyım. Senin topunu attım.
Yok.
<laughs> Oğlum bak videoyu kapattıracaksın ne olsa.
<laughs> Siktir lan.
<laughs> Girme.
<laughs> Şaka şaka.
Bak şimdi oradan çıkacak o top. Çıkmadı yalan. Oğlum realde ben Oğuz'la vursam var ya, masa kırılır amına. Ekrana parmağımı koyarak hesaplamaya çalışıyorum. Ulan o çık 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 sesleri gelmeydi iyiydi be. Ne oldu lan? Kardeş oldu. Seviniyor amına beyaz top oraya doğru gidince. Salih. <laughs> Ezik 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 ezik.
What the fuck?
As yok. <laughs> Siyah girdi. Al işte amına koydum.
Ne?
Noob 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 noob.
Benim de gözlerim siyah top arıyor zaten.
<laughs> Bir daha.
Ne, videoyu burada bitirelim de biz oynarız bir daha. Evet arkadaşlar. 8 Ball Pool'un <laughs> sonuna geldik. Böyle Facebook'ta oynanan saçma sapan bir oyun.
8 Ball Pool.
Mini klip mi ne yapmış? Teliften sikmesinler yine böyle.
Ya sen oğlum sen plugin de işte bak kapanacak kapanacak hadi.
Oyun Android'de bir de iOS'ta var. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.